Bu bölümde frame nesnesini anlatacağız. Frame nasıl oluyor ona bir bakalım. Frame dediğimiz e, tek başına genelde kullanılmaz. E, belli bir e, gruplara, belli bir nesneleri içerisinde tutar. Sol taraftan gruplamak için kullanılır. Şuradan bir frame seçelim. Basılı tutalım. Şöyle bakın, frame bir oldu. Bunun adını değiştirebiliriz. Burada diyelim mesela müşteri bilgileri diyelim. Grubu diyelim. Bir tane frame daha açalım burada. Bu frame'in adını da caption'ine de adını değil de caption başlığına da diyelim. Medeni hali diyelim. Medeni hali diyelim. Bunlar iki tane ayrı ayrı frame. Müşteri bilgilerine burada diyelim. Farz edelim. Müşteri adı diyelim bunun caption'ına. Müşteri adı diyelim. Müşteri adı neyse buraya karşısına yazalım. Burada da diyelim adresi diyelim. Burada az az yazıyoruz ki sonra bunu adres diyoruz. Bir text box da buraya koyuyoruz. Adresini de buraya yazsın. Ee, şimdi frame'i taşıdığımız zaman içinde bulunan nesneleri de beraberinde taşır. Bakın nereye taşırsak, yani bu bir grup, grup olarak karşımıza çıkar. Buraya da gelip iki tane options koyuyoruz diyelim. Bir tane daha diyelim. Medeni hali diyoruz. Bir tane daha koyalım. Birincisine diyelim evli. İkincisine diyelim bekar. Üçüncüsüne diyelim dul. Dul kalmış. Şimdi bu da yine bir gruptur. Bakın nereye, nereye üstüne basılı tutarak nereye istersek çekersek bu frame'i, bakın frame'i buraya çektik, o da gelir. Bu daha ziyade diğer nesnelerle, diğer e, objelerle birlikte kullanılır. Mesela gelelim frame'in, e, bu frame'in visible'ını burada true yapalım. Şey false yapalım. İlk önce false yapmadan önce bir çalıştıralım. Bakın iki tane gruplanmış şekilde çerçeve içinde görüyorsunuz. Medeni hali diyoruz. Burada medeni halin e, visible'ı true'dur. Bunu gelip false yapalım. Tıklıyoruz üstüne. Visible'ına bunun false diyelim. Bu true'du. Yani pasif olsun. Bu gözükmesin. Bu kez geliyor. E, timer koyarsınız buraya. Bir tane timer bundan önceki derste gördük. Buna diyoruz interval'ı e, iki bin olsun. Yani iki saniye sonra diyoruz. Tıklayalım buraya. Frame iki nokta visible diyoruz. Eşittir true diyoruz. Görünür hale getirsin. Bakın bunu demiştik biz. Bu o, visible durumuna bir biz bunu bakalım. False'tu demişti. Yani görünür halde değil. Bakın ilk çalıştırdığımız zaman bakın tek frame'di ama şimdi karşımıza geldi. Bunu e, tek bir frame'in içinde bu nesneleri koyduk diyelim. Bu nesneleri koyduğumuz için bunlardan e, birinde yapacağımız, yani herhangi bir frame'de yapacağımız değişiklik diğerlerine de yansıyor. Yani frame e, tek başına değil, diğer nesnelerle birlikte hareket eder.